Bugün üçümüz birlikte ev V S'si yapıyoruz. Yanımda kötü birisi ve iyi birisi var.
Merhaba ben kötü ho ho ho.
Hayır ben kötüyüm.
Hayır, sen iyisin bebek Sonic. Skibidi Boss kötü. O kötü birisi.
Ho ho ho. Titan kameraman beni öldüremez.
Evet, Titan kameraman evlerimize saldıracak. Bakalım kim kazanacak. Umarım ben kazanabilirim.
Hayır ben kazanacağım.
Herkes kazanıyor. Ağacın kenarlarına bakayım bence. Kesin sandıklardan birisi oradadır diyeceğim de. A, bence kesinlikle kenarlarda bir yerdedir. Bakalım, of ya. Ben nasıl bulacağım ki? Şu kenara da bakayım bir. Belki bu kenarda da vardır.
Ho ho ho. Ben birisini çoktan buldum.
Of ya. Herkes buluyor. Ben neden bulamadım ki? Ee, nerede olabilir ki yani? Ben olsam sandık... Aha! Yes! Bir tanesini buldum be. Aha! Ne oluyor, o sesler ne? Garip garip sesler geliyor. Ee, birbirimize vurma yok. Hadi bakalım, sandıklarınızı bulduysanız yapmaya başlayın.
Ben çoktan buldum.
Of, ben halen silah sandığını bulamadım. Evet, silah sandığını bulamamışım ya. Halen silah sandığını bulamadım. Umarım bulabilirim. Şu ortaları hiç kazmadım. Böyle bu taraf. Oy, yes. Tamamdır. Şunları da aldım mı? Tamamdır. Ben de başlıyorum. Yaşasın. Artık başlayabilirim.
Oh bir tek ben bulamadım.
Aa, galiba o bulamamış. Tamam, hemen hızlıca evimi yapacağım. Nether'dan ev. Kesinlikle var ya, bunu bu seferki amacımız şöyle bir şey. Titan kameraman evlerimize saldıracak ama bu sefer patlayıcı bir şekilde saldıracak. Yani evin içine girmeden dışarıdan yok etmeye çalışacak. Onun için evin içini güçlendirmemiz gerek. Yani bu ne demek oluyor? Evin içi güçlü olursa hiçbir şey patlayamaz. Benim de aklımda çok güzel bir fikir var. Şimdi burayı yine üç kat mı yapsam ya da direkt tek kat mı yapsam? iki kat yapayım bence. Ama biraz uzun iki kat olsun. Bunları böyle yap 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 yap. Kesin ben kazanacağım bunu.
Hayır hayır ben kazanacağım. Görsün Enes amca. Bende pulusu yok.
Ho ho ho. Ben Titan Skibidi olarak sizi yok edeceğim.
Hayır, sen hiçbir şey yok edemezsin Skibidi. Sen anca kendini yok edersin. Videodaki olduğu gibi. <laughs>
Oo, göreceksiniz. Bakın bakalım kim daha güçlü.
Göreceğiz onu. Kesin biz güçlüyüzdür ha. Bu eziğin birisine benziyor. Umarım alabiliriz ama. Ezik dedik de şimdi bizi ezik yapmaz umarım. Şuraları şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört oldu. Tamam. dört kat olsun. dört kat. Böyle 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 devam devam devam. Buraları böyle yapacağım var ya. Beni bu sefer Titan, Titan kamera adam yok edemeyecek. Bebek Sonic belki yok eder. Beni yok edemez. Bu arada like de atmadıysanız lütfen like atıp Enes Arslan ailesine abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şu sıralara videolarımızda düşüşler var. Siz de yardımcı olma amacıyla videoları sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ne mutlu bize.
Evet arkadaşlar lütfen rica ediyoruz. Bu videoları neden istemiyorsunuz? Ben sizin için yapıyorsunuz bu videoları. Neden like atmıyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz ki?
<laughs> Doğru söylüyor arkadaşlar Bebek Sonic. Neden abone olmayı, olmuyorsunuz ki? Like atmıyorsunuz ki? Bence atmalısınız. Çünkü güzel videolar. Buraları böyle yapalım. Ee, buralar tamamen kapalı olsun. Zaten hiçbir işe yaramayacak buralar. Buraları en son kapatırım neyse. Şuraları bir belirleyeyim ilk olarak. Tamam, burası güzel. Şimdi burası kaç kat? Bu kadar kat üç blok. Yok, üç blok olmasın, dört olsun. Şöyle olsun. Eh tamam, şimdi iyi oldu.
Buradan direkt merdivenden çıkış olsun mu? Yok, buradan olsun çıkışı bu sefer de. Şuralara doğru gidelim. Ee, evet buradan olabilir. Evet evet buradan olsun, tamam. Karar verdim, buradan olacak girişi. Pardon, çıkışı yukarı kata. Buradan böyle devam. Buradan böyle devam. Bakalım. Bu olmadı. Hemen şunu koyalım. Dakikamız bitti. <gasps> Eyvah, dakikamız bitti. Ne yapacağım? Eyvah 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 eyvah. Hemen kapatmalıyım. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen.
Nasıl, dakika bitti mi?
Evet, otuz saniye daha veriyorum herkese. Herkes yapabildiği kadarını yapsın. otuz, yirmi dokuz. Dur neyse saymayacağım arkadaşlar. Sayarsam daha kötü olabilir. Ya şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar yatağıma bulunmaması gerek. Onun için yatağımı çok güvenli bir yere koymalıyım. Yani şuraya koyacağım az yatağımı. Şöyle çık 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 çık. Tamam. Buraları şimdi şöyle kapatacağım. Eyvah. otuz saniye de yetmedi galiba. otuz saniye de bitti. E, otuz saniye daha ister misiniz?
Evet lütfen lütfen.
Sen sana vermem aslında. Belki çünkü sen
Eh, evet evet lütfen Enes amca.
Tamam tamam. O zaman herkese otuz saniye daha verdim. Bunlar bun, acaba bunlar güvenli mi bilmiyorum ama böyle yapacağım. Aklıma güzel fikirler var. Bunları böyle kapat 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 kapat. Tamam. Bunu böyle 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 böyle. Tamam. İyi, bu sefer çok korunaklı oldu gibi gözüküyor ama umarım çok korunaklı olmuştur. Buraları da kapatalım. Buraları da kapatalım. Tamam, benimki bitti galiba. Yok, çok bitmedi aslında. Biraz daha zaman olsa daha güzel olurdu. Yap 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 yap. Bitti mi bitti mi bitti mi?
Enes amca aslında bitti yani. Bitirebiliriz. Benimki bitti çünkü. <laughs>
Hayır hayır hayır. Tamam tamam bitiyor. Hadi bakalım. Son otuz saniye. Bu sefer cidden son otuz saniye olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar diyorum ben o zaman. Şuraları şöyle atlayalım. Tamam, buradan böyle geçtik. Burayı da böyle yaparız. Tamam tamam tamam. Tamam hadi hadi bakalım.
Hayır, benimki bitmedi bile. Sayılmaz, olmaz böyle.
Hayır oldu bile, yapacak bir şey yok. Şuraları da merdivenle kapatalım. <laughs> Şekil şukul gözüksün. Evet, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti arkadaşlar süremiz. İşte bu kadar. Bitti bitti bitti.
Hayır, ben daha yatağımı koymadım.
Koy yatağını çabuk bir yere koy.
Nereye koyacağım? O, o güvenli olmalı.
<laughs> Beni alakadar etmez o, koysaydın. <laughs> Değil mi bebek Sonic, doğru değil mi?
Evet kesinlikle.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız o zaman Titan e, kameraman ilk sana <laughs> saldıracak bu arada. <laughs> Boss gibi sana saldıracak.
Eyvah, ben bittim.
<laughs> Silahların nerede acaba? Arkadaşlar silahları da yok bunun he.
Gelsin şimdi. Ben onu nasıl yok ediyorum izleyin. Eyvah! Bu geldi direkt öldürüyor. Gel bakalım buraya. Al sana. Aa, nasıl vuruyor bu böyle?
<laughs> Yok ediyor bu arada. Oy.
Vay ne yok etti. Helal olsun.
Evet. Bir de bir şey söyleyeceğim. Boss ha yatağını koymuş koymuş tamam. Arkadaşlar koymadı sandım da koymuş.
Koydum ki ben yatağımı.
Helal olsun. Onu öldürmen gerek. Hadi öldür onu. Hemen onu öldürürsen kazanırsın zaten büyük ihtimalle.
Tamam, ben bunu öldürürüm kesinlikle.
Evet, hadi bakalım öldürebilecek mi? Hadi bakalım arkadaşlar, öldürebiliyorsa öldürsün. Öldüremiyorsa da öldüremiyordur.
Oo güzel. Birinci dalgayı geçtin. Ama evin çok yıprandı. Tekrardan bir tane daha koyduk.
Bu sefer üç tane geliyor sayın seyirciler.
Bu sefer üç tane mi? Oo, üç tane bay. Oy, bombaları ben şu an yok etti galiba. Şu an yok oldu arkadaşlar. Şu an patlayamıyor. Lag'dan dolayı patlayamıyorlar. Şu an patlatmalar lazım. Aynen tamam, atıyorlar atıyorlar.
Aa, ne yapacağım?
E, evine aslında girdi de neyse tamam, yokmuş gibi varsayalım arkadaşlar. Çünkü halen yatağın üstünden birisi geçmedi ya da yatağının o kata birisi girmedi.
Nasıl yani? Katıma mı girmeleri gerek evimin içine?
Yani evet, evinin içine girmeleri gerek.
Ha, o zaman ben bunları sıkıyorum.
Tamam sık. Yani arkadaşlar sayılmaz yani, bir şey olmaz.
Aa, aa.
Eee Boss iki biri sen kaybettin zaten. Kırmızı çizginin içinde olman gerekti. Sen hep dışına çıktın, ben onu unuttum.
Evet, kaybetti.
Evet maalesef kaybettin boss sen.
Hayır ya. Nasıl?
Eğlendin hatta, kaybetmedin yani, ceza ceza yedin aslında.
Of ya.
Evet ceza yani, kırmızı çizginin içinde, evinin içinde durman gerekti.
Ben onu bilmiyordum.
Evet onu söylemeyi unuttum ya. Neyse arkadaşlar tamam, ee, boss kaybetti, elendi, sıra bende. Hadi bakalım sıra bana geçelim. Tamam gerek şuna şu an buradan. Pi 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 pi. Oo bayağı vuruyor arkadaşlar. Öldürebilecek miyim? Öldürdüm. Yaşasın. Of ya, evim biraz mahvoldu. Bir dakika, ikinci dalga için yukarı çıkıyorum. Hazır olduğunuzda koyun siz bebek Sonic, tamam mı?
Koydum bir de.
Koydun mu? Tamam sıkıntı yok. Ta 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 ta. Oh! Yine aşağı uçurdular beni. Pi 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 pi. Beni hep aşağı uçuruyorlar ya. Pi pi. Bir dakika. Yine çizginin dışına çıktım. Hemen geri girdim çizgiye. Hemen girdim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar beni uçuruyor. İki buçuk canım kaldı. Ölmeyeyim de. <laughs> Ölerek de hayatta kalınmaz. Pi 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 sıkıyorum. Buradan sıkıyorum arkadaşlar. Güzel bir alan buldum. Şuradan sıkıyorum kendilerine. Pi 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 pi. Daha fazla sıkmam gerek. Şunlar daha da ta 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 sıkıyorum ama şu an lag var galiba. Oo, ne oluyor? Evet, lagdan dolayı arkadaşlar birazcık bir şeyler oluyor ama olsun. İdare ediyorum şu an. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halen idare edebiliyorum. Silahların mermisi. Eyvah, silah mermisi bitti. Ee, Titan abiler, güzel abiler, kameraman abiler. Yapmayın abiler be, yapmayın. Oh, yapamıyorlar. Aa, yapamazsınız işte böyle. Olsun olsun. Ha, gel bakalım. Eyvah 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 eyvah. Yukarı çık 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 çık. Kaç kaç kaç. Aha, ne oldu? Benim kalemi ele geçiremezsiniz. Oh, suratıma yedim bir tane bombayı. Gel ulan buraya. Sen mi güçlüsün ben mi? Oh, bir tane daha suratıma yedim. Ha, beş fazla koyuyor. Hayır, öyle bir şey yok.
Şimdi üçüncü dalga.
Bir dakika dur be. <laughs> Bir dakika. Bir dakika bekleseydim bebek Sonic ya. Arkadaşlar birazcık içeride bekleyeceğim ben. İçeri giremiyorlar zaten. O sıkıyorum şu an, lag var galiba.
Eyvah, ne koydu ne koydu?
Lag oldu şu an arkadaşlar. Biraz daha sıkıyorum şu an. Şu an sıkıyorum ama onu işlemiyor. Sonradan işleyecek lagdan dolayı.
Enes amca bundan ay bundan.
Ondan alacağım da lag var şu an. Alamıyorum ki, yerde kaldı. He tamam aldım şu an. Birazcık bekleyin, lag oldu bebek Sonic. Ben sana bekle dedim. Arkadaşlar lag oldu şu an, vuramıyorum da. O hadi bakayım. Hı, tamam tamam sıkıntı yok, şu an yakabiliyorum onları. Şu an lag geçti galiba birazcık da olsa. Tamam. Suratıma attı. Nasıl attın lan sen onu? Arkadaşlar biraz daha aşağıda kalırsam onları öldürebilirim herhalde. Yanın lan, yanın yanın. Pardon, çok özür dilerim kameramenler ama sizi yakmam gerek. Yoksa kaybedeceğim. Oo, tut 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 tut. Bomba bile atamıyorlar ki. Niye atam? Oo atıyorlar. Pardon pardon özür dilerim özür dilerim. Atmayın lütfen. Lütfen. Arkadaşlar. Oh suratıma attı. Gel lan. Birinci katın işi bitti. Şimdi sıra sizde. Gelin bakalım buraya. Oh öküz. Nasıl atıyorsun lan bombayı? Öyle bomba mı atılır? Sen nasıl bomba atıyorsun? Oh arkadaşlar üç tane öldürdüm. Kaç tane koydu bebek Sonic? üç beş tane koyman gerek bebek Sonic. Bir tanesi fazla ya. Of şunları da patlattım, tamam. Şunu da patlatıyorum arkadaşlar. Pip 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 pip. Bu da patladı, tamam. Bitti galiba. Son bir tane burada kalmış. On bir dakika. Onu da patlatacağım ama o beni patlatacak. Of. Bakayım. Ulan kulenin haline bak. Rezil oldum ya.
<laughs> Ne oldu Enes amca, patladı mı?
Bakayım. Aa, yo patlamamış galiba. Şunun içindeydi. Bakın bunun içinde yatağım. Halen sağlam mı? Bir bakalım. Arkadaşlar galiba üç dalga. Evet. üç dalgayı da atlattım.
Vay be, hadi sen dışına. Şimdi var ya ben kazanacağım.
Hayır, kaybedeceksin, sen eziksin.
Sen şu gibi de boş. Senin yoksa putinin ha.
Dur Bebek Sonic, sakin ol. Şimdi bir tanesini koyduk arkadaşlar. Dalgamızın bir tanesi hazır derken. Oha. Bebek Sonic bunların canı mı az?
Aa, galiba bilmiyorum ki Enes amca nasıl oldu ki bu?
Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Tek attı Bebek Sonic. Tekrardan koydum bakalım canları azsa. Yo değilmiş değilmiş tamam. Bakalım arkadaşlar. Şimdi Bebek Sonic biraz saldırdı.
Ula bana aşağı düşürdüler lan.
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic aşağı düştü. Bebek Sonic şu an vuruyor. Çizgine dikkat et Bebek Sonic.
Tamam tamam sıkıntı yok. Gittim bakalım. Gelsin oğlum, haydi haydi haydi. Aha gel gel. Hadi gel hadi gel koçu koçume bin tepeme. Hadi gidelim Ayşe teyzeye. Abo abo canım çok acaydı canım çok acaydı. Enes amca Enes amca Enes amca.
<laughs> Helal olsun Bebek Sonic. Galiba bu da bitti. Aynen Bebek Sonic bitti. Ama sendeki silah çok güçlüymüş.
Aynen bendeki şuna çok hoştu ya. Baksana şuna.
Hangisiydi o? O değil.
Ama bir şey söyleyeceğim, bende hiç öyle güçlü silah yoktu.
Neyse. O zaman Bebek Sonic'in hak, yani hakkı değil şansa diyelim arkadaşlar. üç tane koydum. Diğer iki tanesini de koyacağım ama lag olur diye koymadım. Neyse koydum arkadaşlar. Tamamdır. Koydum bakalım Bebek Sonic, sıra sende.
Haydi bakalım şimdi bittiniz oğlum. Gelin bakalım buraya. En büyükleri bunlarmış şimdi.
Evet Bebek Sonic. Bir dakika seni de görsünler. Şöyle şuraları da açtım Bebek Sonic seni görsünler diye.
Beni görmesin ya. Ya seni beni görmesin ya.
<laughs> Bebek Sonic çizginin şu an aşağısındasın, haberin var değil mi?
Çizgin aşağısı mı vardı? Abo. Yukarı çıkıyorum bir dakika bir dakika.
Yukarı çık, aşağın artık zedelendi yani.
Ya, tamam bir dakika çıkıyorum.
Halen çizginin dışındasın Bebek Sonic, aşağıdan kalk, yukarı çık, yukarı yukarı kata çık.
Yukarı kata mı çıkmam gerek? Yukarı kata mı çıkmam gerek? Tamam tamam çıkıyorum.
Çık bakalım yukarı kata. Evet tamam. Şimdi orada kal Bebek Sonic. Aşağı düşmemeye çalış. Çünkü aşağısı senin çizgin değil.
Yani aşağı katı düşmemeli miyim?
Evet düşmemen gerek. Aynen aynen.
Abo düştüm ya. Yardım edin, yardım edin.
Bebek Sonic <laughs> çık tamam, en üst kata çık. Yani ikinci katında da blok kalmadı şahsen.
Oh, tamam. Çıkıyorum bir dakika. Çıkamıyorum çık. Aa, abo.
Ya Bebek Sonic çok aşağıda kaldın ya. Hepsi boşa, yani vurduklarının hepsi boşa gidiyor şu an titanların.
Ya bilerek yapıyoruz ya kardeşim benim ya. Bir dakika yukarı çıkıyoruz işte ya.
<laughs> Ya, ya Bebek Sonic arkadaşlar bakın durduğu yere bakın Bebek Sonic'in ya. Durduğu yere bakın.
Ya ona kafamı yedim ha. Aa.
<laughs> Bebek Sonic dalgayı halen atlatamadın yani. Şu an ikinci katın da yok oldu. En üst katın kaldı. En üst katına da çıkmıyorsun.
Bir dakika bana çıkıyorum Enes amca. Bunlar bana çok vuruyor ya.
Tamam. Şimdi sonunda be, sonunda çıktın yukarı kat. Oy oy Bebek Sonic'e nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyorlar.
Aha vurdun abi lan.
Bebek Sonic sana kötü bir haberim var galiba.
Ne oldu ne oldu, kazandım değil mi?
<laughs> Evet. Arkadaşlar siz görüyorsunuz şu an ne olduğunu. <laughs>
Ne oldu, kazandım değil mi? Kazandım değil mi Enes amca? <laughs> Ne demiştim ben size? Şuna bunu bunu demiştim.
Bebek Sonic iptal, yani oyun bitti. Yatağın kırıldı.
Ha ha ha! Ne demiştim ben sana bebek Sonic? Yatağını kırdılar. Ha ha ha!
Bebek Sonic bak istersen yatağına sen. Yani şu an yerde duruyor kendisi.
Yemin et, canım yatakım. Nasıl kaybedelim ben bunu? O kadar şey yapmıştım. <laughs>
<laughs> Maalesef Bebek Sonic bunu kaybettin ya. Evet arkadaşlar bitti. Bebek Sonic'te üç tane daha kaldı. Bebek Sonic sen öldüremedin beş tanesini ya.
Hey ya valla beş tane fazla geldi gibi bu bana. Beş tane fazlaydı gibi ya.
<laughs> Bebek Sonic harbiden seni baksana, zeminin yok olmuş. Yerin dibine gömmüşler seni.
Ula bendeki beş tane miydi ya Enes amca ya?
Galiba beş tane koydum, ben fazla koymadım ki. Yani en fazla altı tane koymuşumdur.
He, ben de senin galiba en fazla altı tane koydum ama daha fazla koymadım.
İşte bilmiyorum. Yani sen yok oldun Bebek Sonic. Bayağı zeminin aşağısına indin.
Ulan lan neyse ya.
Neyse en fazla altı tane koymuşumdur Bebek Sonic. beş tane altı tanedir.
Ulan ya vay ulan lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bebek Sonic ben bazen şuraları kırdım, bir de onu da söyleyeyim. Yani sen şurada hani gözükmüyordun ya, orada yanları kırdım onlar seni görsün diye, başka hiçbir şey yapmadım.
Ulan sen var ya Enes amca ana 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 hayatın rahat durmuyor senin ya.
<laughs> Yok vallahi başka bir şey yapmadım. Ya zaten video izler görürsün.
O zaman e, gel senin bir beşe atak ya.
Arkadaşlar aa, aa, arkadaşlar Bebek Sonic niye öldürüyorsun ya? Bana, ben sana diyorum ki kötülük yapmadım.
Sen kötü bir insansın.
Hayır değilim değilim vallahi değilim. Sen niye game moddasın bir kere?
Ben çünkü Ayşe'ne ödünün.
Ödülümü de alayım, aynen, teşekkür ederim.
Ay ay hepsine hepsi senin olsun.
<laughs> Neyse arkadaşlar ödülümüzü de aldık. Bu kadar az değil, onlar da gerisini de alacağım.
Ha ha ha, ben kazandım.
Sen hiçbir şey kazanmadın, yürü bakayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanlış çıkarmayı unutmayın. Bay bay.